Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu sefer de Cities Skylines'ta karşınızdayız. Birkaç gündür gelmemiştik, kusura bakmayın. Malum diğer serilerimiz var. Videoyu bir günde ikiye düşürdük. Canlı yayınlarımız başladı. Bu yüzden gecikebiliyor. Şimdiden kusura bakmayın güzel kardeşlerim benim. Bu arada arkadaşlar, daha sık gelmesini istiyorsanız Cities Skylines'ın, bu sizin elinizde. Like butonuna basarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve başlıyoruz. Oh yeah. En son burada tarımın ağzına mıçıyorduk. Buraya şu gördüğünüz şu kısma şey yapacağız. Baraj yapacağız. Oraya çok da güzel barajlar yapacağız. Tamam mı? Oh shit. Bir dakika. What the fuck? Eğer bu iş böyle olursa sıkıntı be ya. Bölüm bölüm. Böyle yapalım. Tamam, bunu böyle yapalım. Buradan böyle olmuyor. O zaman şunu şöyle yapalım. Bunu böyle buradan birleştirelim. What the fuck? Abi hiçbir yerde elektrik yok. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye. Elektrik jeneratörü. Yo, bu değildi lan. Ne, hangisiydi la? Dur bakayım. Buydu. Heh. Bunu buraya koyarım. Tamam mı? Ondan sonra şu en sola gidip buradan itibaren böyle yaparaktan bakalım bir gelişme var mı? Tık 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 tık. Buraya elektrik geldi. Buranın elektrik ihtiyaçları gitmiş olması lazım. Gitti. Buranın da elektrik ihtiyacı gitti. Git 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 git. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. What the fuck? Burada ne var? Yeterince ham madde yok diyor.
Tamam, buraları yakında tükenecek. Bir arkadaşımızın tavsiyesiyle şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Oh, burası efsane olmuş la. Baksana. 10 numara 5 yıldız olmuş burası. Şimdi abi bizim şu nerede enerji kaynağı depomuz? Heh. Şimdi abi bakacağız. Bir saniye. Bak bunu nerede? Ya şu CDK olayı çıkmasa yanında çok güzel olacak da. Bunu yık. Nerede abi bizim şeyler? Bunlar fabrika. Hep fabrika bunlar. Buralar eskiden hep fabrikaydı. Neydi abi? Kömürle çalışan termik santral. Bunları yıkıyoruz arkadaşlar. Bunları yıkacağız. Atık yakma tesisi. Aç kapat kömürle çalışan, bunu da yıkacağız. Şimdi nerede abi bizim bu bütün enerji, bütün çevreyi kirleten etkenleri? Bir dakika, bu değil ya. Çöp şeyi nerede burada? Hah, şu. Bak buraları leş. Bak buraları leş. Buraları leş yani. Güneş santrali yani. Bu tarz şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakacağız. Hangisi var başka? Başka ne var? Bu da aynen kömür. Çünkü kömür bittiğinde atık yakma tesisi. Tamam, bunlar kalsın. Burada da bir yerde bir tane daha olacaktı diye hatırlıyorum ben ya. Atık yakma, atık yakma. Buz küpü fabrikası, atık yakma. Tamam, bak devam edelim bakmaya.
Buraya zaten santrali koyduk. Şuraya da şunu koyalım. Buralara da bunları koyalım biz. Tamam mı? Sonra cığıma. Şundan bir açalım. Kirlilik sadece nerede var? Evet, burası bayağı kirlenmeye başlamış. Sıçıyorlar adamlar. Sıçıyor abi. Yapacak bir şey yok. Burada yeterli ham madde yok. Anlıyorum hocam. Ama bir saniye. Enerji dalgası koyduk mu? Koymadık. Tamam, güzel güzel. Güzel, burası güzel. Şimdi arkadaşlar olayı size açıklıyorum. Olay bu. Geçmiş rüzgar türbini. Bundan koyacağız. 160, 80 bin. Şimdi ne kadar veriyor bu? 1600'e kadar veriyormuş. Şimdi aga. 88 bin volt nedir abi? 150 bin volt diyor abi. Abi. 146 bin. 132 bin. Tam şurayı istiyorum ben aslında ya. Gel bakayım. Eğilim çok fazla diyor. Şimdi kaç volta kadar gidiyordu bu? 1600 volta kadar giderim var diyor. Peki burada ne kadar veriyorsun? 144 veriyor. Tamam, burada ne kadar veriyorsun? 144 diyor. Abi yanlışlıkla kurdum ya. Hay senin ben. Dur bakayım. Şimdi burada kaç volt verecek? Peki bunlar kaç volt veriyordu? 160 diyor. Oha. O zaman bayağı fark var. Ama çok para. Bu kaç para? 80 bine 160 direkt veririm diyor. Şuradan şöyle hemen küçük bir tane. Peki. Şuradan 96 veririm diyor.
112 veririm diyor. Bu kaç veririm diyor. 112 olmaz. 8 veririm diyor. Peki o zaman şuradan 176 diyor. What the fuck? Abi dalga mı geçiyor? O kadar az volt verilir mi ya? Çok kararsız kaldım. Çok kararsız kalıyorum şu an. Şuraya bir tane daha çakabilsek. Bir tane daha şöyle. 160 diyor. 92.000 istiyor. 160 zaten o veriyor. Cazcuz istemiyorum. Abi bir türlü tutturamadık. Yemin ediyorum yalan. Neyse abi ben bir tane güneş paneli yapayım şuraya. Güneş paneli. Bu yıkılsın burada. Oğlum bunu da şöyle bir şey yapacağız. Şuradan şöyle. Buradan da elektriği. Abi elektrik tutmuyor. Pekala buraya 20 volt. Şaka gibi. Vallahi billahi de şaka. 20 volt kaç eksiğimiz var? Bayağı eksiğimiz var. 2 volt veriyor abi. Bu ne ya? Yemin ediyorum prizm daha çok elektrik veriyor ya. Allah Allah. Ya 20 volt nedir abim ya? Al şunu. Tamam mı? Bunu böyle koy. Hadi bakalım. Herkes elektrik sıkıntısı başladı. Haydi. Yemin ediyorum kömür dalgasına birincisi vergileri bir tık arttırıyorum. Sanayiden de bir tık alalım. Ofislerden 14, buradan 14. Büyük evlerden 14. Peki elektriğe şöyle bir şey verelim.
Ne kadar bu abi? Ha. Verin bakayım paraları. Yasalara gel. Yasa açık değil. Hiçbiri açık değil ki. Gel bakayım elektriğe. Şimdi ayarı vereceğim. Ayarı vereceğim. Ben buraları böyle donatırım abi. Açık ve net 37 bin, 37 bin nedir abi? Tel paran nereye yok? Bak şimdi çatır çatır param var benim. Burayı komple elektrik alanı olacak burası. Şimdi biraz para yapayım. Söz hepinizin şeyini kaldıracağım. Söz hepinize kıyağı yapacağım. Biraz para kazanayım o kadar. Biraz para kazanayım dostum. Biraz para yapalım. Ondan sonra söz kaldıracağım. Tamam. Bu kadar yeter. Sonra salak salak işi yapıyorlar. Salak salak çekip gidiyorlar. Şimdi abi o zaman vergiler. Herkes mi isyan etmiş ya? 13'e düşür bakayım. Az isyan etsinler. Bir de sanayiye bir tık düşür. Ha. Olsun. Bir şey olmaz. Azıcık isyan edin abim. Azıcık isyandan bir göz çıkmaz. Bak siz de kabulleneceksiniz. Bunlar nasıl ses çıkartmış siz de susacaksınız. Tamam abi şimdi buranın olayı bitti. Burayı bak burayı ne yapacağız şimdi? Onu düşünmemiz lazım. Ben diyorum ki burayı full neymiş abi, ne istiyorlarmış burası? Sanayi talebi ha. Sanayinizi ben yaptım ya burada. Pezevenkler. Bir saniye ama şöyle bir şey var aklımda. Şöyle yapıp ya şöyle mi şuraları yeşil yapmak istiyorum ya.
Buraları böyle yeşil yapmak istiyorum. Neden? Neden diye soracaklar şimdi. Ben cevaplayacağım. Onun cevabı basit. Heh, şimdi şurayı da hallettik mi? Çünkü bu yeşil evlerden okumuş etmiş adam çok çıkıyor. Tamam mı? Ben ilk başta hani biraz para çok gelsin diye, yani açgözlülük babında bol bol yaptım bu yeşil büyük evleri. Şurayı şöyle yapalım da buralara komple büyük iş yerleri gelsin. Tamam mı? Şuralara küçük esnaf. Buralara küçük esnaf gelsin. Küçük esnafa da bir şans vermek lazım değil mi? Burayı komple küçük esnaf. Buraya AVM, MAVM falan işte artık siz ne diyorsanız. <coughs> Şimdi Arkideş. Buraya inceden inceden yerleşiyorlar. Elektriğimiz ne durumda? Gayet iyi durumda. Şimdi şu vergilere bir gelelim. Burayı bir tık düşürelim. Herkes mutlu olsun. Lan pezevenkler düşürdüm ya. İsyan eder defolup gidersiniz abi, bu kadar basit. Şimdi ben burasıyla bir ilgileneyim. Şimdi dayı bak. Buraya burası. Bir saniye. Hiç madene bulaşmayacağım. Maden olayı bitmiştir benim için. Bak burayı. Tamam mı? Burayı ne yapalım? Endüstri. Tamam abi. Buraları komple endüstri olsun. Tamam mı? Bak ilk önce bak şunları bir yık.
Buralardan sanayiyi bir çıkart ilk önce sen. Tamam mı? Buralara ben sanayi değil, AVM tarzı şeyler istiyorum ki mangır çok gelsin ve direkt evler başlıyor burada. Ben çevre kirliliğini biraz önlemek adına bunu yapmak istiyorum şu an. Şöyle şu şekil. Şu şekil yapın abi. Burada bir şey kaldı mı? Yok, kalmamış, tamam. Elektrik eksiği olan çöp mü? Çöp mü? Çöp mü? Fuck you. Fuck you. Tamam, çöp. Tamam, çöp olayını şimdi sana hallediyorum babam. Buraya koy bunu. Yakma durumu o çok güzel, çok güzel. Yakma durumu çok iyi. Buraya da bir şöyle bir dalga koyayım. Tamam mı? Burada bunlar iyi olur. Buraya bunu böyle verdik, tamam mı? Ondan sonra bunu da böyle verdik mi tamamdır. Buranın da bir sıkıntısı kalmaz. Şimdi bir saniye, çöp durumu nedir? Ölü mü? Buraya hastane yapmadık değil mi biz? Tamam, cenazeleri yakmanız için belli başlı yerler yapacağım. Cenazeleri yakın. Tamam mı baba? Sen elektrik sıkıntı mı var? Yok, senin elektrik sıkıntı olamaz ki. Aynen. Bak. Hayır, şunu anlamıyorum. Zaten şey var. Dur, şurada bir hastane yapayım ben. Hayvan gibi lan bu hastane. Kim vergilerden şikayet ediyor? Olabilir. Defolup gidin o zaman. Defolup gidersiniz o zaman abi. Bana paramı verin. Ben başka bir şey istemiyorum. Şimdi dayı. Oh, what?
Anladım. Ondan elektriğiniz yok siz. Tabii normal. Ben onu salak gibi çıkartırsam oradan. Dur bir saniye dur şimdi. Hastane neymiş lan böyle? Burada bir itfaiye. Bir tane de büyüğünden. Tam da buraya. Ki sonra caz olmasın. Sıkıntı olmasın. En büyüğünden yaptık. Kafamız rahat olsun abi. <clears throat> Şöyle miniğinden yapayım. Çünkü buraya büyük sanayimiz geliyor. Canımız sıkılmasın. Gerçekten hani sonra problem olur yani. Bizim için büyük problem olur. Evet. Şimdi şuradan bir bakalım. Buraya da şöyle. Hadi ama. Come on. Come on. Kurun abi şunları ya. Kurun. Ha. Bayağı orman tarımında şu kısım ilerledi. Şu kısımda bir ilerleme var. İlk önce şunu bir yok et. Yok eder misin? Senin annen bütün elektrik bir tane tel aracılığıyla buraya yalıtılıyor yani. Bir dakika, what the fuck? Burada ölü mü var? Nasıl yani? İlginç. Tamam o zaman, tamam anladım. Anladım o zaman size bir tane koydum buraya mezarlık, tamam mı? Tepe tepe kullanın abi. Şu buraya bir yere de bir mezarlık koyacağım. Nereye koyabilirim ben bu mezarlığı? Pekala o zaman şöyle yapsam.
Şöyle yapsam. Mezarlığı da böyle koyayım. Al iki tane. Tam burada da hırsızlık başladı. Allah! Bir kere bıraktım. Dur, büyük, büyük bir merkez yapacağım ben buraya. Tamam, bu tarafa hiç yapmamışız. Buraya da bir tane yapalım. Ya yeterli para yok. Tabii para olmaz yeterli. Başka nerede yok? Aa, burada yok. Buraya nasıl koymamışız biz? Bayağı yerleşim alanı falan uçmuş etmiş. Şöyle koyalım da. İyi bakalım arkadaşlar, süremizin sonuna geldik. Bugün biraz toparladık diyelim. Bayağı hani kömür mömür, enerji santrallerini falan filan ayarladık. O şekilde biraz toparlama yaptık. Bu bölümde umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse kesinlikle like butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, esenlikle kalın.